Yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara. Şey gibi oldu, gelin olmuş gidiyorsun gibi oldu birazcık ama. Neyse artık taliplerimi de arayayım bari. Efendim hocam. Abi geç kaldın, otur yerine, sen cezalısın. Sana kırk beş dakika konuşmak yasak. Otur. Otur, söyleme. İstemiyorum, hayır, konuşmayacağım seninle. Vallahi konuşmayacağım ya. Ha? En güzel efendi efendi oturun. Burada yaş baş yok. Geç kaldıysan yok. Küserim. Çiçek için teşekkür ederim. Üç gündür bağırıyorum Allah aşkına şöyle üç gibi gelin. Herkese P C R bilmem kod, kod, mod her şey uzun sürüyor. Yine geç kalıyorsunuz. Son on beş dakika spor yaptım geldim. El insaf. Bu gece çok güzel olacak ama. Tamam mı? Söz veriyorum. Ve ve kesinlikle sahneyi erken bitirmeyi düşünmüyorum. Gitmeyin bir yere. Sevdiğiniz bütün şarkıları okuyacağız. Arada sesim kısılır, cırtlar. Aldırış etme. Hemen bağırarak bana eşlik et. Çünkü biz birlikte şarkı söyleriz. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar burası pavyon değil, istek almıyoruz. Ben halledeceğim, merak etmeyin. Pavyona isterseniz gecenin sonunda after olarak beraber yapabiliriz. <laughs> Şimdi bugün e bana doğmadı ya, niye bana doğ... Dur bekle. Benim de doğum günüm. Sahneyi bana bırakın, bir açılış yapayım. Müsaade edin, ilerleyen dakikalarda sohbet edeceğiz. Bir sen, bir o, bir bu derken on beş dakika geçer. Mantık olarak. Canım benim, iyi ki doğdun. Nasıl mutluyuz hepimiz böylece sen doğdun diye. Diyoruz ki acaba konseri bıraksak da sana bir doğum günü partisi mi yapsak diyoruz. Bir düşündük, bir düşündük. Vallahi neyse. Şimdi arkadaşlar biz sahnemize misafir getiririz. Bizim sahnemizde misafirimiz eksik olmaz. Bu gece de misafirlerimiz olacak. Önce onların isimlerini sayalım. Sonra size bir ufak bir tanıtım yapalım. Biz nasıl bir sahne yapıyoruz? Üç aşağı beş yukarı onu bir görün. Sonra sahnemiz devam etsin. Efendim misafirlerimizden alkışlarınızla Neşet Ertaş.